Gıdı gıdı meh meh.
Hele abi insanlara bak ya, hiç dikkat etmiyorlar ya. Ya kıçımın dibine kadar girmişler ya. Dur dur dur, ben bunlara dur bir şey edeyim de kendilerine gelsinler, dur.
Sesi duydun mu oğlum?
Evet teyzeciğim.
Sesi duyduğuna göre demek ki sosyal mesafeye dikkat etmiyorsun. Az geri git. Kokuyu da aldın mı?
Evet teyzeciğim.
E o zaman kokuyu aldıysan o taktığın maske bir işe yaramıyor demektir. Yakında koronaya yakalanırsın sen ha. Sizin gibi kişiler yüzünden zaten bu korona yayılıyor. Allah Allah ya. Şuraya bak. Dibime girmiş.
Almıyorum marketinden bir şey. Hepinizi böyle böyle. Benim tansiyonum var ya. Bu nedir, koronayı bulaştıracaklar. Çağır, şikayet edeceğim. Zıbıtayım lan zıbıtayım.
Vallahi teyze bizi bu osurukla ikna etti. Gerçekten doğru söylüyor.